Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz gerçekten anlamlı ve sizler için çok bilgilendirici bir video olacağına eminim. Çünkü bu videoda sınavlar ile alakalı tüm ayrıntıları, bilgileri vereceğim. Yani sınav olanlar için, sınav olmayanlar için, sınavlar ne zaman olacak, okullar ne zaman açılacak gibi birçok konu size cevabını vereceğim ayrıntılı şekilde. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. İlk önce sınav olmayan arkadaşlarla bir başlayalım. Sınav olmayan arkadaşlar için sınavlar 31 Aralık'a kadar olmayacak. Ziya Selçuk açıklamasına göre birinci dönem sınavlarımız 31 Aralık'tan sonra yapılacak dedi. Yani birinci dönem sınavları 31 Aralık'tan sonra yapılacak. Sınav olan arkadaşlara geçelim. Sınav olan arkadaşlar için de şunu söylüyorum. Sınavlarınız iptal arkadaşlar. Çünkü Ziya Selçuk açıklamasında sınavlar iptal edildi dedi. Ancak sınavlar hiçbir şekilde olmayacak demedi. Sınavlar ertelendi açıklamasını yapıldı. Yani şu anda siz sınav olduysanız bile bu sınavlar maalesef ki sayılmayacak %99 ihtimaliyle. %1'lik ihtimalle peki Ziya Selçuk belki kararını değiştirir, işte açıklama yapar falan. O yüzden %100 demedim. Ama %99'luk ihtimal dediğimiz gibi öğrencilerin 31 Aralık'tan sonra yapılacak tüm sınavlara tüm öğrencilerin katılacağı. Yani sınav olan arkadaşlar 31 Aralık'tan sonra işte bu sınavlara katılmayacak gibi bir durum yok. Çünkü sınav olan arkadaşların sınavları sayılmayacak. Yani o sınavlar sayılmayacak arkadaşlar büyük büyük ihtimalle. O yüzden 31 Aralık'tan sonra tüm arkadaşlarımız birinci dönem sınavlarına girecek. Çünkü Ziya Selçuk da açıklamasında böyle yaptı. Birinci dönem sınavlarımız 31 Aralık'tan sonra yapılacak dedi. O yüzden sizlere bunu bir açıklayalım, açığa kavuşturalım. İkinci sınavlar olur mu diye sorular var. İkinci sınavlarda şu anda net bir şekilde olup olmayacağı kesin bilinmiyor. Çünkü 31 Aralık'ta okuldan açılıp açılmayacağı kesin bilinmiyor. Nedeni ise 31 Aralık'taki koronavirüs salgınına bakılacak. Yani koronavirüs seyrine bakılacak. Şu anki salgından daha yüksek sayılar varsa, vaka sayıları varsa o zaman okullar açılmayacak. Yani ne olacak bu sefer? Sınavlar gene iptal edilmiş olacak büyük büyük ihtimalle. Ama tabii o zamanki salgına kalmış. Şu anda konuşmak erken geliyor. Çünkü daha yaklaşık bir ay var, 1,5 ay var. Konuşması daha erken. Ama dediğimiz gibi tüm arkadaşlarımız 31 Aralık'tan sonra sınavlarına girecek. Tabii okullar açılırsa. Yani ikinci sınavların olup olmayacağı da zaten kesin bir şekilde belli değil. İkinci sınavlar olmayabilir. Nedeni ise dediğimiz gibi çünkü 31 Aralık epey geç bir süre. Birinci dönem neredeyse 31 Aralık'tan sonra bitiyor. Yani tüm konularla birinci dönemde birinci dönem sınavına gireceksiniz. Tüm konuları alıp da 31 Aralık'tan sonra. Çünkü yıl sonuna artık zaten birinci dönem sonuna gelmiş oluyorsunuz. Ocak ayında zaten 22 Ocak'ta falan ilk dönem bitiyor arkadaşlar. Sizlere bunu da açıklayalım. Böyle arkadaşlar, yani okullarla alakalı biz zaten sizlere soru cevap yaptık. Topluluk bölümünden sorularınız varsa sorun en kısa sürede, çünkü onun videosunu çekeceğiz. Sizlere videomuzda cevaplayacağız o sorularınızı. O yüzden video sorularınızı sormayı unutmayın o topluluk bölümündeyken. Bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Okullarla alakalı birçok video kanalımızda mevcut. Siz de abone olarak bu tarz bilgilerden haberiniz olabilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.